Merhaba arkadaşlar, enpara nakit avans nasıl alınır, nasıl çekilir, nasıl kullanılır onu anlatacağım. Öncelikle uygulamaya giriş yapıyoruz. Hesabımıza giriş yaptık. Burada en üstte üç çizgi, daha sonra en altta ayarlar. Burada açılan sayfada ek para yazan yere tıklıyoruz. Şu an bizim bin T L nakit avansımız var. Bu avansı nasıl yükseltebiliriz? bin T L esnek hesabımızı iki bin talep ettiğimizde onay süreci gerçekleşmiyor çünkü ek para limitini kendimiz arttıramıyoruz. Buradaki ek para limitini arttırmak için teklif gelmesi gerekiyor. Daha önceki ek para limitim yüksekti, düşürmüştüm. Şimdi arttırma gibi durum olmuyor. Ek paranızı, nakit avansınızı yükseltme gibi durum anca teklif gelirse onaylarsanız ek paranızı arttırabilirsiniz. Ek paranızı internet alışverişi, market alışverişi nakit olarak çekip kullanabilirsiniz. Para transferi yapabilirsiniz. Ek para borcu hesaplarken bin liralık alışveriş yaparsanız ya da harcama yaptığınızda sıfır elli yedi kuruş bir günlük faiz ödersiniz. Burada ayrıca harcama, ne kadar harcama yaparsanız o kadar ne kadar ödediğinizi gösteren bir uygulama var. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.